Herkese merhaba. Ortaokul Matematik'te kazananların adresine hoş geldiniz. Ben İ M T hocanız. yedinci sınıf matematik rasyonel sayı problemlerinden bahsedeceğim. on bir tam bir bölü dört kilogram bulgur bir tam bir bölü dört kilogramlık poşetlere doldurulacaktır. Kaç poşet bulgur elde edilir denilmiş. Şimdi mantıklı düşünün. Elinizde on iki kilogram bulgur olsa iki kiloluk poşetlere koysanız on ikiyi ikiye bölüp altı poşet lazım der misiniz? Dersiniz. O zaman burada da aynı mantıkla hareket edeceğiz. on bir tam bir bölü dördü, on bir tam bir bölü dördü bir tam bir bölü dörde böleceğiz. Tabi bunları bölerken mutlaka tam sayılı kesirden bileşik kesre çevirelim. Ne yapıyorduk? Tam kısımda paydayı çarpıp pay ile topluyorduk. on bir çarpı dört kırk dört, bir daha kırk beş, kırk beş bölü dört bölü dört kere bir dört, bir daha beş, beş bölü dört. Buradan birinci ifadeyi aynen yazıyoruz. kırk beş bölü dördü aynen yazıyoruz. İkinci ifadeyi ters çevirip çarpıyoruz. Bakın sadeleştirme söz konusu. dörtte dört bir kere, dörtte dört bir kere, kırk beşte beş, burada dokuz kere. O zaman biz dokuz tane poşete ihtiyacı olduğunu söyleyebiliriz. Denizli çal, çal üzümünün çal karası diyorlar. Onun da reklamını yapmış olalım bir üzüm sorusuyla. Yani size Denizli çalın nesi meşhur derlerse e, bu konu hakkında bugünden itibaren artık bilginiz var. Üzümü meşhur diyeceksiniz. Yaşadığımız yeri de tanıtmak istedik. Yaş üzüm kurutulduğunda kütlesi dört bölü beşi kadar azalıyor. iki yüz kırk kilogram kuru üzüm elde etmek için kaç kilogram yaş üzüm gereklidir denilmiş. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Yaş üzüm bir tam gibi düşünürseniz dört bölü beşi azalınca geriye bir bölü bir beş ile genişletirseniz beş bölü beş eksi dört bölü beşten aslında bir bölü beşi kaldığını görebilirsiniz. Yani yaş üzüm kurutulduğunda dört bölü beşi azaldığı için geriye bir bölü beşi kalıyor. Şimdi bir bölü beşi iki yüz kırk kilogramsa e bize ne kadar yaş üzüm gereklidir diyor. Yani tamamını soruyor. beşte beşini soruyor. O zaman beşte biri iki yüz kırk ise beşte beşi iki yüz kırk çarpı beştir diyeceğiz. Buradan beş kere sıfır sıfır, beş kere dört yirmi, elde var iki, beş kere iki on, iki de elde olduğu için on iki. bin iki yüz kilogram yaş üzüm gereklidir bize. bin iki yüz kilogram yaş üzümü kuruttuğunuzda iki yüz kırk kilogram kuru üzüm elde ediyorsunuz. seksen bir santim yükseklikten bırakılan bir top her sıçrayışında bir önceki yüksekliğinin iki bölü üçü kadar zıplıyor. Top yerden dördüncü kez zıpladığında kaç santim yükselir denilmiş. Şimdi seksen bir santim yükseklikten bırakıyorsunuz. Birinci zıplayışı ikinci zıplayışı, üçüncü zıplayışı ve dördüncü zıplayışı. Bakın bir, iki, üç, dört. Dördüncü zıplayışı. Beşinci zıplamadı da. Dördüncü zıplayışında e, ne kadar yükselir denilmiş. Şimdi bir kere seksen birin iki bölü üçü kadar yükseliyor ilk zıplayışında. O zaman ne olacak? seksen birin iki bölü üçünü bulacağız. Daha sonra ikincide bunun yine bir iki bölü üç kadar zıplayacak. Yine bir iki bölü üçünü bulacağız. Üçüncüde yine bir iki bölü üç kadar zıplayacak. Dördüncüde yine bir iki bölü üç kadar zıplayacak. Burada şu sadeleştirmeyi yaparsak çok keyifli olacak aslında. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç seksen bir. Yani şu aşağıdaki seksen bir ile yukarıdaki seksen bir gidecek. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere ikiden on altı olmuş olacak. on altı santim olarak doğru cevabımızı bulmuş oluyoruz kolayca. Hocam ben böyle anlamadım diyorsanız seksen biri üçe bölersin. yirmi yedi, yirmi yedi çarpı ikiden ilk zıplayışında elli dört yükselecek. elli dört santim yükselecek. İkincide elli dördü üçe böldüğünüzde on sekiz, on sekiz çarpı iki otuz altı yükselecek. Ee, şu şekilde. Daha sonra otuz altıyı üçe böldüğünüzde on iki, on ikinin ilk katı yirmi dört yükselecek. Daha sonra yirmi dördü üçe böldüğünüzde sekiz, sekizin iki katı on altı yükselecek. Hani böyle de yapabilirsiniz. Hep böyle üçte ikisini, üçte ikisini alarak da adım adım da yapıp görebilirsiniz. Ama şunu görmeniz bu işlerde daha çok uzmanlaştığınızı gösterecektir. Eren yüz beş sayfalık bir kitabın önce bir bölü üçünü, sonra kalanın, dikkat edelim buraya bakın, kalanın bir bölü beşini okuyor. Eren'in okumadığı kaç sayfa kalmıştır? İşte öncelikle soruyu okuyup anlamamız çok önemli. bir bölü üçünü sonra kalanın bir bölü beşini okuyor. O zaman yüz beşin bir bölü üçünü bulabiliriz. yüz beşin bir bölü üçünü bulmak için yüz beşi üçe bölüyoruz. Onun içinde üç, üç kere, üç kere üç dokuz. on beşin içinde üç beş kere, beş kere üç on beş. Buradan bakın üçte biri otuz beş. Yani kalanını bulabiliriz. yüz beşten otuz beşi çıkardığımızda kalanı beşten beş çıktı sıfır, ondan üç çıktı yedi, yetmiş olarak kalanını bulduk. Şimdi bu kalanın işte bir bölü beşini okuyor. Yani biz yetmişin beşte birini bulmamız gerekiyor. yetmişi o zaman biz beşe bölersek beşte birini buluruz. yedide beş bir kere. E yediden beş çıktı iki. yirmide beş dört kere. Yani on dört sayfa daha okumuş. E şimdi kalanın da on dört sayfasını okuyunca okumadığı kaç sayfa kalmıştır deniliyor. Okumadığı sayfa sayısını bulmak için de e, en son yetmiş kalmıştı okumadığı. yetmişten on dördü çıkardığımızda ondan dört çıktı altı. Burada altı kaldı. altıdan bir çıktı beş. elli altı sayfa okumadığı kalan sayfa sayısıdır diyebiliriz. Su dolu bir bidonun kütlesi doksan altı kilogramdır. Bidondaki suyun beşte dördü kullanılınca kütlesi otuz iki kilogram oluyor. Buna göre boş bidonun kütlesi kaç kilogramdır denilmiş. Şimdi siz doksan altıdan otuz ikiyi çıkarılırsa, çıkarırsak, doksan altıdan otuz ikiyi çıkarırsak altıdan iki çıktı dört. dokuzdan üç çıktı altı. altmış dört kilogram o kullandığınız beşte dörtlük suya denk geliyor. beşte dörtlük suya denk geliyor. O zaman siz altmış dördü dörde böl-, bölerseniz suyun beşte birinin ne olduğunu bulmuş olacaksınız. altıda dört bir kere, yirmi dörtte dört altı kere, altı kere dört yirmi dört. Yani beşte biri, beşte biri on altı kilo. E şimdi suyun beşte beşi nedir o zaman? on altı çarpı beşten beş kere altı otuz elde var üç, beş kere bir beş, üç elde seksen kilo su. E şimdi tamamı dolu olduğunda seksen kilo su var. Tam doluyken, tam dolu iken e o zaman doksan altıdan sekseni çıkarırsak on altı kiloda bidonun ağırlığıdır. Bidonun kütlesidir. Kütlesi demek daha doğru. Cevabımızı bulmuş olduk. Bir çubuğun dokuzda ikisi kesilince orta noktası otuz altı santim kayıyor. Buna göre çubuk kaç santimdir denilmiş. Şimdi çubuğun dokuzda ikisi kesilince deniliyor. Çubuğu siz şöyle düşünebilirsiniz. Bu çubuk aslında dokuz parça gibi düşünebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz parça gibi düşünebilirsiniz. dokuz parça gibi düşündüğünüzde tam orta noktası şu dört buçuğun olduğu yerdir. Bakın bir, iki, üç, dört, dört buçuk, bir, iki, üç, dört, dört buçuk. Tam orta noktası burası. Kesilmeden önce. Kesildikten sonra dokuzda ikisini attığınızda geriye ne kadar kalacaktır? dokuzda yedisi kalacaktır. Yani dokuzda ikisini atarsanız geriye bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İşte burada modellemenizi tavsiye ediyoruz. Burada modellemek çok önemli. Şimdi bunun yarısı ne olacak? bir, iki, üç, üç buçuk. Çünkü yedinin yarısı bakın üç buçuk, üç buçuk ayrılacak. E dikkat ederseniz burası üç buçukta, orası dört buçukta. Arada dikkat edin, şöyle uzattığımızda arada yarım yarım bir e, parçalık fark var. İşte o bir parça, yani dokuzda bir dediğimiz bir parça e, otuz altı santime denk geliyor. E, dokuzda biri otuz altı santime denk geliyorsa çubuk kesilmeden önce otuz altı çarpı dokuzdan dokuzda dokuzu altı kere dokuz elli dört, elde var beş, dokuz kere üç yirmi yedi, beş eklediğimizde otuz iki. E buradan üç yüz yirmi dört santim kesilmeden önceki boyudur diyoruz. Modellemezseniz çok zor bir soru tipi ama modellerseniz dokuzda ikinin e, atıldıktan sonraki kısmı yedi parça, yani dokuzda yedisi. dokuz parça olunca ortası dört buçuk dört buçuk. yedi parça kalınca ortası üç buçuk üç buçuk. Aradaki fark orta nokta kayması dediğimiz olay dört buçuktan üç buçuk çıkarsa bir parça, yani dokuzda biri, o da otuz altı santime denk geliyor. dokuzda biri otuz altı ise dokuzda dokuzu üç yüz yirmi dört santimdir diyoruz. Bir öğrenci çözmesi gereken soruların bir bölü ikisinin üç bölü beşini çözüyor. beş yüz dört soru daha çözerse ödevi biteceğine göre toplam çözmesi gereken soru sayısı kaçtır denilmiş. Şimdi bakın ikide birinin beşte üçünü çözüyorsa bunu bir çarpabilirsiniz. ikide birinin beşte üçü denildiğinde böyle çarparsınız. Ne olur? Bu öğrenci onda üçünü çözmüş. E onda üçünü çözdükten sonra beş yüz dört soru daha çözerse tamamen ödev bitiyor. E şimdi şöyle düşünebilirsiniz. O zaman e, onda üç beş yüz dört soru eklediğinizde, bu kesir olarak değil, eklediğinizde bir tama eşit oluyor. Yani onda onu ödevin bitmiş oluyor. Yani sizin o beş yüz dört soru dediğiniz aslında onda yedisi. O zaman beş yüz dördü yediye bölersek onda birini bulmuş oluruz. Buradan parçadan bütüne gideceğiz. beş yüz dördü yediye bölüyorum. ellinin içinde yedi, yedi kere yedi kere yedi kırk dokuz. on dördün içinde yedi iki kere yedi kere iki on dört. Yani onda biri yetmiş iki. E şimdi onda biri yetmiş iki ise toplam çözmesi gereken soru sayısı onda onu nedir? yetmiş iki ile onu çarparsak, yetmiş iki ile onu çarparsak toplam çözmesi gereken soru sayısı yedi yüz yirmi adettir diyebiliriz. Gideceği yolun iki bölü yedisini yürüyen Tuncay üç yüz metre daha yürürse yolun yarısına geliyor. Buna göre gideceği yol kaç metredir denilmiş. Şimdi iki bölü yedisini yürüdü. üç yüz metre daha yürürse, bu tabi kesir olarak değil, üç yüz metre daha yürürse yolun yarısına geliyor. Yani bir bölü ikisine geliyor. O zaman şöyle yapabilirsiniz. Bakın paydalar eşit değil ya. Paydalar eşit değil. yediyi iki ile, ikiyi yedi ile. Şuna hiç dokunmayın. Bu dursun. Bu çünkü kesir olarak değil. Onu ona ayrı bir e, uygulama yapacağız şimdi. iki kere iki dört. yedi bölü yedi kere iki on dört. E o zaman ne olacak? dört bölü on dört artı üç yüz metre eşittir. yedi kere bir yedi, yedi kere iki on dörde. Dikkat ederseniz e, dört bölü on dört ile üç yüzü topladığımızda yedi bölü on dört oluyor. Yani sizin o üç yüz dediğiniz şey aslında üç bölü on dörde eşit. üç bölü on dörde eşit. Yani üç parçası üç yüz ise yolun bir parçası üç yüzü üçe bölersek yüzdür. Yani on dörtte biri yüzdür. E o zaman gideceği yol, yolun tamamı yüz ile on dördü çarparsak bin dört yüz metredir diyebiliriz. Doğru cevabımızı bu şekilde kolaylıkla bulmuş olduk. on ikide yedisi su ile dolu olan depodan kırk sekiz litre su alınınca deponun çeyreği kadar su kalıyor. Buna göre deponun tamamı kaç litre su alır denilmiş. Şimdi on ikide yedisi su ile dolu. on ikide yedisi su ile dolu. Buradan kırk sekiz litre su alıyorsunuz. Tabi bu şu an kesir olarak değil. Bunu böyle ayrıca belirtelim. Bu da benim çözüm tarzım bu arada. Böyle yaptığınızda çeyreği kadar su kalıyor. Çeyreği ne? bir bölü dört demek. Çeyreği bir bölü dört. E o zaman bu deponun tamamı kaç litre su alır? Şimdi bakın. Şurada paydayı eşitleyelim. Bunu üç ile genişlettiğimizde üç kere bir üç, dört kere üç on iki. Yani çeyreği üç bölü on iki aslında. Bu şekilde genişletmemiz önemli. Şimdi yedi bölü on ikiden kaçı çıkarırsanız üç bölü on iki oluyor? dört bölü on iki. Yani sizin bu kırk sekiz litre dediğiniz şey aslında dört bölü on iki. Doğru mu? dört bölü on iki. Yani on ikide dördü. E şimdi on ikide dördü kırk sekiz ise on ikide on ikisini bulmak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Bakın. Şöyle yapabilirsiniz. kırk sekizi dörde böldüğünüzde on iki. Yani on ikide biri on iki. on ikide biri on iki. E o zaman on ikide on ikisi on iki ile on ikiyi çarptığımızda yüz kırk dört olacaktır. Yani deponun tamamı yüz kırk dört alacaktır. Deponun tamamı yüz kırk dört litre alacaktır. Bu, bu soru size ödev. Cevabını açıklayarak yorumlara yazmanızı bekliyoruz. Yalnız sadece cevabı yazmayın. Açıklayın yani. Nasıl yapıldığını açıklayın. Öyle yorumlara yazın. Bir dahaki canlı yayınlarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.